Ankara'da Rize Günleri. Rize, İpek Yolu'nun kayıp şehirlerinden, Karadeniz'in en eski merkezlerinden. Turizmin yeni gözde merkezi. İnsan yüreğini burada katar coşkun Karadeniz'e. Rize'de çayı demlemek, hayatı demlemektir. Çay emektir Rize'de. Sabırla beklemektir. Yürekten söylemek, yürekten sevmektir Rize. Rize'nin her deminde ayrı bir keyif demlenir çayın her hasından. Dağlar Rize'dir ve deniz Rize. Kaçkarların eteklerinde, Ayder Yaylası'nda her bahar yeni bir şenliktir hayat. Su hayattır burada. Nice yaralar iyileşir şifalı sularında. Dağın, denizin ve ormanın armonisini seslendirirken kemençeler, Çamlıhemşin malikanelerinde, o muhteşem konaklarda geçmişin büyüsü yeniden aklınızı çeler. Ormanların arasında göğe yükselen Zil Kale, Kız Kalesi, denizin ortasında tek kale ve aynı zamanda deniz feneri. Ve Rize Kalesi, yüzyıllardır Rize'yi gözleyen geçmişin yorgunluğuna rağmen hala ayakta duran tarihin en eski kalesi. Başı bulutlara değen Ovit Dağı. Zirvelerinde dört mevsimi bir arada yaşar. Kaçkarların cömert kraliçesi, Kaçkarların arasından yedi göllere göz kırpar. Sonsuz bir bereketle çağlayan Anzer Yaylası. Dünyadaki en güzel, en eşsiz balın tadına Anzer'de varılır. Muhteşem bir doğanın ortasında yer alan İkizdere kaplıcalarında her mevsim şifalı sular kaynar. Üzerinden nice hayatlar geçmiş köprüler. Nice hayatları birbirine bağlayan köprüler. Geçmişten geleceğe uzanan köprüler. Hayatın tüm saflığı, tüm gizemi Karadeniz'in içinde saklıdır. Karadeniz bereketiyle şenlenir sofralar. Her yemekte ayrı bir tat, unutulmaz, doğal özgün lezzetler. Hayattan bir parçadır Rize'de sanat. Ahşap eşyalar, kumaşlar. El emeği ürünü harika ahşap camiler.
Çağrankaya ve Handüzü yaylaları üzerindeki sis bulutları, dört mevsimin rengini beyazla sarar. Botanik Çay Bahçesi, şehri ve Karadeniz'i demli bir çay ikram eder konuklarına. Ankara'da, Ankara'nın orta yerinde Rize'yi tanıtıyoruz. Sanayimizi, lezzetli yemeklerimizi, kumaşımızı, el emeği göz nuru eşyalarımızı, hamsimizi, Laz böreğimizi, mıhlamamızı sunuyoruz Ankaralılara. Öbür yanda tarihi dokumuzu sergiler marifetiyle, maketlerle, kimi görsellerle milyonların beğenisine sunuyoruz. yirmi yedi Şubat iki Mart iki bin on dört tarihleri arasında Rize Tanıtım ve Karadeniz'e Komşu Ülkeler Uluslararası Kültür Sanat Günleri Atatürk Kültür Merkezi'ne Ankaralıların ayaklarına getiriyoruz. İlk adım attığınızda Rize'nin hırçın derelerinin iki kıyısını birbirine kavuşturan tarihi köprüsünün altından tulum sesi eşliğinde geçeceksiniz. Lezzet çadırındaki enfes kokulu ve unutulmaz tatlarıyla Rize yemekleri sizi Karadeniz'e götürecektir. Yine aynı çadırda kurulu muhteşem sahnede Rize kültürünün güzellikleriyle karşılaşacaksınız. Lezzet çadırından satış çadırına geçtiğinizde dört mevsime yayılmış Rize'nin meşhur ürünleri ve üreticileriyle karşılaşacaksınız. Satış çadırından çıkışta sizleri tüm ihtişamıyla tarihi Zil Kalesi, temel ve takası, serenderleri, dökmetaş yayla evleri karşılar. Dünyanın üçüncü büyük tüneli olan Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde projelendirilen Birlik, Beraberlik ve Sevgi Yolu Ovit Tüneli. Bu ihtişamlı gurur abidesini geçerek sağlı sollu billboardlarda Rize tarihi ve coğrafik güzelliklerini siz Ankaralılara yaşatıyoruz. İlerlediğinizde sağ taraftaki çay çeşmemizden aldığınız buharı üstünde çaylarınızı tam karşısındaki kaçkarları andırırcasına ihtişam sergileyen devasa çay bardağına bakarak yudumlayabilirsiniz. Atatürk Kültür Merkezi'nin ihtişamlı çatısına inşa edilen ve adeta Rize'den kopartılarak getirildiği hissi uyandıran çay bahçesi ve çay toplayan kızlarımız muhteşem bir tablodur.
Atatürk Kültür Merkezi ana binaya girdiğinizde sergi salonunun kapısı ev sahibi misafirperverliği hassasiyetinde gelenleri karşılayacaktır. Bu karşılama Rize ve Karadeniz'e komşu ülkelerden gelen kültür ve sanat elçilerinin kucaklaşması niteliğindedir. Artık farklı kültürler Rize ve Rizelilerin ev sahipliğinde aynı fotoğraf karesinde zamana karışırlar. Bu fotoğraf barışın, kardeşliğin, evrensel değerlerin ve paylaşımın fotoğrafıdır. Bu yıl ilki gerçekleştirilecek olan bu büyük buluşmaya Rize'nin ev sahipliğinde Bulgaristan'dan, Romanya'dan, Ukrayna'dan, Rusya'dan ve Gürcistan'dan değerli katılımcılar iştirak edecektir. Hedef bir milyon ziyaretçiyi oraya getirmektir. Alt katta Rize kimliği kültürünü anlatan konferanslarla paneller yapılacaktır. Rize'yi Türkiye'nin başkentinde vitrine çıkarmak için yola çıkmış bulunuyoruz. Bu organizasyonun tanıtımı için Ankara'nın farklı yerlerinde üç yüz billboard, iki yüz elli raket, iki yüz metro içi afiş, dört yüz adet otobüs içi yirmi adet outbox köprü afişi ve ilçe belediyelere ait reklam panoları bu tanıtımda kullanılacaktır. Gazete ve radyolardan faydalanılacaktır. Kısacası Türkiye bu organizasyonu konuşacaktır.